Ee, bugün şimdi size, sizlerle birlikte bak şimdi bunlar nasıl yapılıyor bak şimdi. Şöyle aylar, bu ayları nasıl yapabiliyoruz bekle. Bunu çekeyim de şunu aşağı çekeceğiz dur. Heh. Bakın şimdi sadece bir tek hani bunlarla oluyor ya. İşte ben şunu şimdi biz onu işte arttıracağız bak şimdi. Bak, buraya şimdi kopyalıyorsunuz aynısını tamam mı? Tersini çevir. Böyle zaten olmayacak belli. Bak şimdi şurada bir tuş var. Ben belki de orayı şu an işaretlemişimdir. Şurada bir tane şu an var. Oraya bas. Hop tık diye yapıyor zaten. Azıcık şunu şöyle zaten kıvır. Aynı zaten benzer. Siz daha büyüğünü yaparsınız isterseniz. Böyle falan benim için yeter. Peki çok yamuk yaptım. Dur. Şu aşağıdakini mesela şöyle azıcık çevireceğiz dur. Hı. Şimdi şu üsttekini alıyoruz. Azıcık şöyle çekelim. Tamam oldu. Şimdi ben buradaki yıldızı alıyorum. Buraya koy. Bitti bu kadar. Basit. Bir tane daha hatta şöyle aynısından yapalım. Bekle. Kopyala. Bir tane şuraya koy. Bir tane altı koy. Bunu böyle çevireceğiz. O ilk bastığım yerden böyle çeviriyorduk ya onun için. Tamam, buradaki en son yıldızı al yine. Benim daha demin ben arkadaşlar bir tane daha kayıt başlatmıştım da. O kayıtta şey oldu. Bekle. Kayıtta ya şu sayı var ya bak burada seksen beş yazıyor ya şu an. Orada şu an arkadaşlar şey yazmıştı çünkü artık sınırı tamamen doldu dedi. Neyse bitti bakın böyle yaptık. Bakın bir yeni şey ekledim böyle. Azıcık çirkin gözüküyor ya. Az değil ki çok çirkin. Şu an böyle. İşte bak hepsi de kuvvetlerdendi. Yüz lan. Yüzde yüzdü. Ondan sonra lan ne oluyor? Yüzde yüzdü. Bunu çıkarttım seksen oldu bir an. Neyse işte ara bu kadardı. Görüşürüz.